Benim oğlum nerede?
Suzan tamam Suzan lütfen sakin ol. Bak şimdi kavgaları her şeyi bir tarafa bırakalım olur mu? Hepimiz el birliğiyle Mert'i bulacağız. Ben de anneyim. Seni benden iyi kimse anlamaz.
Sen beni anlayamazsın. Senin oğlun yanında sağ salim dokunabiliyorsun, koklayabiliyorsun. Benim oğlum yok. O adamların yanında ölüm kalım savaşı veriyor. Belki de öldü. Anladın mı? Palavra sıkma bana.
Dur Suzan. Onu yalnız bırakmayacağım. Kadir size emanet.
Ne bu böyle ha? Ne bu? Yanındayım, yalnız değilsin, endişeliyim ayakları ne? İnanacağımı falan mı düşünüyorsun?
Haklısın aslında biliyor musun? Çok haklısın. Sen benim çocuğumu ameliyat masasında öldürmeye kalkıştın. Ben sana merhamet gösteriyorum değil mi? Çok haklısın. Sen çok haklısın. Ben çok salağım.
Bana mağdur ayaklarına yatma. Yemezler. Benim hayatımı aldın sen elimden. Ailemi dağıttın, kocamı elimden aldın, kadınlık gururumu iki paralık ettin. Ben bunları unutacağım mı zannediyorsun gerçekten? Ha? Çocuğun için endişeliyim. Aman ne güzel, ben de her şeyi sildim ve inandım. Ne kadar büyük kalpli, ne yüce bir kadın falan mı diyeceğim geçip karşına?
Kadir'in kurtulmasının tamamen bir tesadüf olduğunu anlamıyor musun? Kurtulan Mert de olabilirdi. Ya kurtulan Mert olsaydı dünyanın nasıl başıma yıkılacağını biliyorum. O yüzden ben senin yanındayım. Bunu anlamıyor musun?
Neden Mert?
Bak, Mert kurtulacak. Bunu tüm kalbimle söylüyorum. Oğlum kurtulacak. Bir hastanede değil, iki göz odalı bir evde doğum yaptım ben. Annemler beni evden kovduktan sonra o kadar çaresizdim ki. Kimsem yoktu. Fadıl da hapisteydi o sırada. Yanımda sadece mahallenin ebesi Kadriye abla. Hiçbir şey umurumda değildi. Hiçbir şeyden korkmuyordum. Ne, ne annemlerin beni evden kovmasından, ne yalnızlıktan, ne ölmekten. Tek düşündüğüm çocuklarımla onlara bir şey olmasın. Sadece bunun için dua ettim. Sonra, sonra ebe Doğumdan sonra onları benim kucağıma <laughs> verdi. Ben yaşadığım her şey, bütün acılar hepsi bir anda silindi gitti. İki tane küçücük bebek. Gözlerini açamıyorlar. Feryat figan ağlıyorlar. Bana muhtaçlar, bana ihtiyaçları var. O an anladım ki ben artık onlar için yaşayacağım. Onlar mutlu olursa mutlu olacağım. Onlar gülerse güleceğim. Eminim sen de böyle hissetmişsindir.
Ben bu kadar şanslı değildim. Çocuğumu hemen kucağıma vermediler. Doğum sırasında az kalsın kaybediyordum Mert'i. Kendime geldiğimde yanımda yoktu. Çocuğum nerede getirin dedim. Getiremeyiz dediler. O halde fırladım yerimden. Onu görebilmek, ona dokunabilmek için koştum. Camın arkasından görebildim. Yoğun bakımdaydı. Günlerce onu koklayabilmek için bekledim, kucağıma alabilmek için. Günler sonra verdiler kucağıma. İşte o gün ona bir söz verdim. Kulağına eğildim ve fısıldadım, dedim ki artık hep yanındayım. Ne olursa olsun annen hep yanında. Başın ne zaman derde düşse baktığın yerde ben olacağım. Ama işte bak, sözümü tutamıyorum. Kim bilir nerede şimdi?
Mert'i bulacağız. Kemal onu kurtaracak. Kurtulacak oğlum.